Geçtiğimiz günlerde meclis kürsüsünden kendini alkışlayan CHP Genel Başkanı Özgür Özel bu kez de Ankara'da katıldığı bir açılış töreninde alkış azizliğine uğradı. İsimleri okunan CHP eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve diğer parti yetkililerinin tek tek alkışlandığı o açılışta Özel'in hiç alkış almaması dikkatlerden kaçmadı.
Askerimizi de savunacağız. Ülkemizi de savunacağız.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel daha birkaç gün önce meclis kürsüsünden kendini böyle alkışladı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir neferini alnından öpüyorum. Kendinize güvenin. Onlar korksun, biz haklıyız, biz başaracağız. Size güveniyorum. Gidin ve bu seçimleri kazanın.
Ama eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun alkışlandığı açılışta partililer tarafından Özel'e tek bir alkış bile gelmedi.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi önceki dönem Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu,
CHP Genel Başkanı Özgür Özel geçtiğimiz günlerde partisinin grup toplantısında konuşma yaptığı sırada konuşmasını yarıda kesip kendini böyle alkışlamıştı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir neferini alnından öpüyorum. Kendinize güvenin. Onlar korksun, biz haklıyız, biz başaracağız. Size güveniyorum. Gidin ve bu seçimleri kazanın.
Ancak Ankara'daki açılış törenine katılan Genel Başkan Özgür Özel'in bu kez alkışlanması değil, alkışlanmaması yansıdı objektiflere.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel,
Kemal Kılıçdaroğlu, Hikmet Çetin ve protokoldeki diğer isimler tek tek alkışlanırken ilk sırada takdim edilen Özgür Özel'in CHP'liler tarafından alkışlanmaması dikkatlerden kaçmadı.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi önceki dönem Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi önceki dönem Genel Başkanı Sayın Hikmet Çetin.
Ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz efendim. Ancak siz Beyaz TV ekranlarından ayrılmayın. Zira bugün pazartesi, yani sürmanşet günü. Duygu Çuhadar'ın sorularını AK Parti Ankara Milletvekili Osman Gökçek yanıtlayacak ve yine masada dikkatinizi çekecek çok önemli konular olacak efendim. İyi seyirler diliyoruz. Yarın saatler 18.30'u gösterdiğinde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.